Arkadaşlar merhaba. Yeni radyo test videoma hoş geldiniz. Bu radyo test videomda biraz ben hatıralara gideceğim. Şu an karşınızda bulunan radyo benim için ayrı bir değeri olan radyo. Bu radyo rahmetli arkadaşım İRFAN KÖRPEOĞLU'ndan satın almış olduğum bir radyo. Rahmetli İRFAN Bey arkadaşım bu radyo ile Kadıköy'de uzun dalgada olsun, orta dalgada olsun, kısa dalgada olsun testler yapardı, bana gönderirdi. Ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Ben de bu radyoda, bu testimde uzun dalga üzerinde testler yapacağım. İRFAN Bey'in yaptığı gibi. Evet, önce 3600 kilometre uzaklardan gelen bir radyo yayını var. 171 kHz Fas. Evet, şu anda da 153 kHz Romanya Antena Satelor radyosu çalıyor. Biraz sesi az ama. Şimdi de 225 kHz Polska yani Polonya radyosuna doğru gidiyorum. Evet, bu da Radyo Polska yani Polonya radyosu 225 kHz.
Raz nie czeka wieki,
Bu da 252 kHz Cezayir radyosu ama zayıf geliyor. Tabii daha geç saatlerde daha iyi halde gelebilir. Bu arada arkadan gelen o parazitler meteorolojik olaylarla ilgili. Yanılmıyorsam şu an belirgin bir gök gürlemesi gelmiyor ama dün ve önceki gün yağmurlar vardı Mersin'de. Yine demek ki gökyüzü olayları var. Yani şimşek çakması gibi. Onların yansıması özellikle kış aylarında orta dalgada, kısa dalgada, uzun dalgada bu şekildeki gökyüzünde olan meteorolojik yani şimşek çakması gibi olaylar bu şekilde radyoda parazit yapar. FM'de bunu pek fark edemeyiz ama özellikle uzun dalgada, orta dalgada, kısa dalgada fark edebiliriz. Daha bizler aşırı gök gürlemesi olduğu zaman, şimşek çaktığı zaman normalde radyo kullanmazdık. Şu anda ama tabii belirgin bir gök gürlemesi falan mevcut değil. 225 kHz Polska, yani Polonya. Radyomuz da şu vaziyette. Şöyle bir dolaştırayım da.
1970'lerin radyosu. Evet, videomu bitiriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de kıymetli arkadaşım İRFAN Bey'i saygıyla anıyorum. Ruhu şad olsun diyorum. Allah rahmet eylesin diyorum.
Vaat ettik. Şimdi bir sürü kulis var, görüyoruz vesaire. Ben profesör bir
Bu da Çukurova Radyosu, Orta Dalga Çukurova Radyosu. Çukurova Radyosunu da test eder de değerli İRFAN arkadaşım. Ama tabii ki bu kadar gelmezdi. Ve videomu bitiriyorum.
Ama dediğim gibi tekrar altını çiziyorum, işimize güvenmediğimizden değil. Belli kulisler oldu, bunu gördüm ve hiç hoş değildi. Bizim günaydın demedik etik olmasın olmaz diye. Ama baktık vesaire. Sonra jüri özel ödülü verildiğinde ben açıkçası şunu söyledim. Öncelikle altını çizeyim. Dedim ki keşke bir jüri özel ödülü alabilseydik. İyi olurdu. <laughs>
Dediniz, boş çıkmamış olurdu.
Çok da kötü değildi falan. Hani. Ama en iyi film alınca ve çok tatlı.
Kapattım.